Herkese merhabalar. Ben Cavide Karakülah, Sekader Yönetim Kurulu Başkanı ve Esenyurt Koza Mahalle Muhtarıyım. Bu sene ilki gerçekleştirdiğimiz, Esenyurt'ta ilk kez gerçekleşecek olan festivalimiz Girişimci ve Üreten Kadın Festivalimize hepiniz hoş geldiniz. Sekader Derneği olarak kadınların toplumda sosyal ve ekonomik anlamda güçlenmesi için çalışmalar yapıyoruz. Proje kapsamında yapmış olduğumuz festivalde katılımcılarımız İstanbul'un çeşitli ilçelerinden gelen tüm kadınlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Güçlü Türkiye, güçlü kadınlar, çalışmaya ve üretmeye devam. Herkese merhabalar. İlk standımız Baby Co House. Girişimci kadınlarımızın açmış olduğu bir firma ve kendilerinin böyle bebek ve vintage elbiseleri var. Mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ederiz. Evet, festivalimizde büyük bir yoğun ilgi var. Akşamüstü çok daha yoğun olacak. Burası da çok güzel. Abayalar, feraceler, elbiselerin olduğu çok da tatlı bir sahibinin olduğu bir butiğimiz.
Hepinizi bekliyoruz.
Mutlaka uğramanızı bekliyoruz, değil mi?
Hepinizi bekliyoruz.
Şöyle göstermek istiyorum. Benim en beğendiklerimden şöyle. Bütün aslında her alanda tüm kadınların hem giyebileceği hem kendi içine tasarlayacağı aslında ürünler var. Mutlaka uğramanızı tavsiye ediyoruz. Burası da çok güzel yine elbiseler var. Böyle. Böyle elbiselerin olduğu. Burada da hem çok girişimci hem de çok genç arkadaşlar var.
Hoş geldiniz.
Aslında anne kız çalışıyorlar, değil mi?
Evet.
Anne kız çalışıyorlar. Kendilerini tebrik ediyoruz. Biz böyle güçlü kadınlar gördükçe çok mutlu oluyoruz ve çok gururlanıyoruz. Burada da böyle bir takıcımız var. Bir beyefendi. Burada da çok güzel ürünlerimiz var. Şöyle çantalar var. Burada da yine bir aile işletmesi, yine anne kızın açmış olduğu bir butik, yine girişimci kadınların. Aslında şu an tam hazır değil. Böyle çok tatlı yapmışlardı. Mesela böyle çok güzel tasarım gömlekler var, elbiseler var. Mutlaka buraya da uğramanızı tavsiye ediyorum ki çok tatlı bir sahibi var. Bilmiyorum, siz memnun musunuz şu an festivalden? Memnunsunuz. <laughs> Hayırlı işler, kolay gelsin. Sağ olun. Evet, burada da çok tatlı, şahsına münasır, çok güçlü bir kadın var. Hem girişimci hem anne. Burada iç çamaşırı ve pijamalar satıyorlar. Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok
Sağ olun. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Hanımefendi de ta nereden geldiniz? Yalova'dan geldiler. Yalova'dan Esenyurt'a aslında. Çünkü girişimci kadınlar ve güçlü kadınlar gerçekten ekmeğinin peşinde. Yalova'dan buraya gelip burada tezgah açıp burada hem ev ekonomisine hem de toplumun ekonomisine aslında katkı sunmak için. Ben kendilerine başarılar diliyorum. Bir dahaki festivalimizde çok daha büyük konseptli yapmayı planlıyoruz. İnşallah yine sizi aramızda görürüz. Siz de memnun musunuz festivalimizden? Güzel mi?
Evet, çok güzel.
İnşallah daha iyi olacak. Hayırlı işler diliyorum. Burada da yine zannediyorum bir anne kız mı? Yok, değil ha, pardon. Hayırlı işler. Burada da yine böyle aslında böyle vintage gözlüklerin olduğu. Hatta ben bunun bir tanesini dün takmıştım. Çok da güzel olmuştu böyle. Böyle bir tane gözlüklü. Çok güzel gözlükler var, tavsiye ediyorum. Ben bir türlü gelemedim tezgaha ama inşallah uğrayacağız. Elbiseler var. Yine aynı şekilde feraceler var. Şöyle. Burada da feracelerimiz var. Kot pantolonlarımız var. Cinslerimiz var. Her alanda var yani aslında. Şallar var, çantalar var. Kolay gelsin, hayırlı işler. Burada da yine aynı şekilde. Burada da çok çok bakalım. Evet. El işi değil mi?
Evet, hepsi.
Aynen. Şöyle.
Swarovski taşlarla
Şöyle. Bunlar Swarovski taşlarla yine genç, girişimci bir hanımefendi.
işlenmişti. Makinede yıkanır.
İnşallah güzel satışlar yapıyoruzdur. Alanımızda, festival alanımızda hem yoğun bir talep var. Aslında hava biraz bugün yağmurlu gibiydi ama yağmur yağmadı. Ama yine de çok güzel. Hem katılım çok fazla, insanlar çok mutlu, kadınlarımız çok mutlu. Bu da yine aynı şekilde elle işlenmiş, değil mi?
Evet.
Evet, elle işlenmiş bir kot ceket. Buraya da mutlaka uğrayın çünkü çok güzel. Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.
Size de sağ olun, teşekkürler. Evet, merhabalar. Burada da yine hem takıcı hem çantacı ve genç bir hanım var herhalde orada. Sen mi satıyorsun?
Yok yok ben.
Ha, siz mi satıyorsunuz? Pardon. Burada da yine aynı şekilde hem takılar var ve takılar da aslında çok güzel. Böyle çok güzel takılar var. Mutlaka buraya da uğrayın. Aslında birçoğu herhalde zannediyorum ki böyle tasarım takılar. Buradan da satın alabilirsiniz. Şöyle koydum hemen. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Buranın sahibi nerede? Buranın sahibi çok şahsına münasır, çok tatlı bir hanım vardı burada. Heh, çok tatlı. Bakın hemen böyle, şurası biraz dağınık, hemen kapattık.
Hemen topluyoruz. Evet.
Böyle bakın kapısının önü, kuşları. Değil mi Esra Hanımcığım?
Merhabalar. Evet. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Burada da çok güzel. Evet, festivalimiz tam gaz devam ediyor değil mi Esra Hanımcığım?
Harika. Devam ediyor. Çok güzel gidiyor.
Evet, çok yoğun bir talep var.
Evet, çok memnunuz.
İnsanlar çok fazla buradalar ve kadınlarımız burada sabahtan akşama. Yani bu gördüğünüz aslında da bunun arkasında çok daha büyük bir hazırlık var.
Evet.
Çünkü biz bu festivali bir haftada tamamladık. Bir hafta önce karar verdik ve hemen hayata geçirdik. Bu da aslında Lace Fest'in ve Sekader'in farkı olmuş oldu yani.
Tebrik ediyoruz sizi.
Yani çok güzel ürünler var.
Harikasınız. Evet.
Mutlaka görmenizi tavsiye ediyoruz bu şekilde.
Evet, rengarenk cıvıl cıvıl harika indirimlerimiz var.
Aynen. Sahibinin olduğu üzere rengarenk, cıvıl cıvıl, enerjik.
Bekliyoruz efendim. Bekliyoruz.
<laughs> Hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Aynen. Aynen. Merhabalar, kolay gelsin. Burada da iki tane çok güzel hanım var. Kendileri de aynı şekilde tam bir butikçi yani. Burada da çok güzel keten takımlar var ve gerçekten hiçbir mağazada ve butikte olmayan, hatta bir tanesini ben kendime ayırttırmıştım. Mesela bunlar gerçekten çok şık. Hem yaz için aslında hem de keten takımlar var bunlar. Ve %100 keten değil mi bunlar?
Evet.
Evet. Aynen. Satışlar nasıl gidiyor?
Çok şükür.
İnşallah bugün çok daha iyi olacak.
İnşallah.
Mutlaka buraya da uğramanızı tavsiye ediyoruz. Yukarıda yazdığı üzere butiklerimize.
Sueda Store'a.
Hepsini. Evet, Süheda Store'a. Aynen.
Evet, internet Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
İyiyiz. Sağ olun. Burada da çok güzel şeyler var. Hatta bir tanesini, bir tane taşlı şu vardı ya.
Şurada.
Hı.
Bunlar kendi imalatımız.
Ha, evet. Bunlar hanımefendinin kendi imalatı. Hanımefendi aslında çok süslü, çok <laughs> güzel. Kendisi de tasarımcı, hem de gencecik, hem de çok başarılı.
Teşekkür ederim. Evet.
Burada açtı, bütün askıları dizdi, yaptı, koydu.
Teşekkür ederim. İnşallah bundan sonra.
İşte genç kadın ve güçlü kadın olmak bunu gerektiriyor. Ben tebrik ediyorum, seninle de gurur duydum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
İnşallah güzel satışlar yaparsın ve mutlu ayrılırız burada.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. İnşallah teşekkür.
Mutlaka buraya da uğrayın. Moda Defne. Evet, Moda Defne 1. <laughs> Kolay gelsin. Burada bir beyefendi var.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, sağ olun, teşekkürler. Burada da yine aynı şekilde böyle takımlar var. Ve çok şık yani tiril tiril kumaşlar, elbiseler var. Aslında biraz daha şunlar, mesela çok güzel gömlekler var.
Pamuk ketenden oluşuyor.
Ve rengarenk böyle Mutlaka buraya da uğramanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Çünkü burada çok fazla ürün satışı oldu. Biz gördük. Müşterilerimiz, buraya katılımcılarımız çok fazla katıldı.
Memnun.
Çok da mutlu ayrıldılar. Şöyle yine çok güzel.
Pamuk ve ketenden oluşuyor.
Pamuk ve ketenden oluşuyor.
Evet, çekme yapmaz. Yakma da yapmaz.
Yani kaliteli ürünler, asla kalitesiz hiçbir ürün festivalimizde asla olamaz. Kolay gelsin, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Burada da küçük küçük minnak minnak esnafımız var. Çok güzel tokalarımız var. Mesela bu çantalar var. Şunlar var. Mesela şöyle taçlarımız var. Evet, çok güzel. Hanımefendi kendisi. Burada aynı zamanda şalcımız var. Beraber ortak tezgah açtılar. Satışlarımız iyi gidiyor. Tokalar tabii çocukların çok ilgisini çekiyor. Hem çocuklarımız için, hem beyefendiler için, hem hanımlar için aslında bir festival. İnşallah güzel gidiyordur, memnunsunuzdur. Kolay gelsin, hayırlı işler. Hayırlı işler, kolay gelsin. Görüşürüz, sağ olun. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. İyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Burası da Nerma Butik. Nerma Butik aslında bize yakın, Başakşehir tarafından bir esnafımız. Ki Başakşehir bölgesinde de tanınan, kendi çapında ün salmış değil mi bir firmamız yani.
Evet.
Şöyle göstermek istiyorum. Burada da çok tasarım ürünler var ve çok farklı. Yani bunları herkes giyebilir. Sadece tesettürlü olan değil. Mesela şöyle tiril tiril kumaşlarımız var. Burada da aynı şekilde kot pantolonlarımız, elbiselerimiz var. Nerma Butik de bizim yakın komşumuz. Kolay gelsin.
Çok sağ olun size de.
Hayırlı işler. Burada da çok tatlı bir takıcımız var. Biraz önce Leyla Hanım'la burada kısa bir röportaj yaptık. Ama ben kendim ayrıca da yapayım dedim. <laughs> Nasılsınız, iyisiniz?
İyi yaptınız, hoş geldiniz. Çok elhamdülillah iyiyiz. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor?
Çok güzel. Güzel gidiyor.
Güzel gidiyor, memnunsunuz.
Evet, çok memnunum.
Mesela her şeyleri var. Yani raylı sistemden, ışıklarından, tezgahlarından gördüğünüzdür, eminim fark etmişsinizdir. Tüm kadınların tezgahı pırıl pırıl ve tertemiz. O yüzden böyle özellikle genç arkadaşlarımızı burada olmasından mutluluk duyuyorum, gurur duyuyorum. Çok güzel küpeler var. Burada gördüm bunları şu an. Mesela şöyle çok güzel tasarım ürünler var. Kolay gelsin, hayırlı işler diliyorum. Buraya da mutlaka uğrayın. Zaten özellikle kadınların geldiği yerler. Burada kimse yok herhalde. Mavera Butik. Mavera Butik'te de yine aynı şekilde çok güzel elbiseler var. Şöyle takımlar var. Bu şekilde. Elbiselerimiz var. Yine aynı şekilde butiklerimiz var. Burada da çok tatlı bir hanım vardı mı? Şu an galiba bir molada galiba. Selam söylersiniz. Burada da çok genç bir yakışıklı var ama bize pas vermiyor kendisi. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz, sağ olun, teşekkürler. Burada çok güzel çanta var, babet var, takı var, elbiseler var, pantolonlar var. Hatta kış sezonu bile hazır burada yani. Montlar var, trench coatlar var. Şöyle Burada da iki tane güzel hanım var. Buraya mutlaka uğrayın. Memnunsunuz inşallah festivalden.
Memnunuz.
İnşallah daha iyi olur. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Kolay gelsin, hayırlı işler, sağ olun. Burada da Ranaca Butik var. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkür ederiz, sağ olun. Burada da yine elbiseler var, böyle gömlekler var. Tam kadınlar için aslında böyle Swarovski taşlı, özel tasarımlı. Yani aslında burada bulacağınızı hiçbir kurumsal mağazada bulamayacağınız, herkese aslında özel tasarlanmış, kadınların en çok ihtiyacına cevap veren ürünler aslında. Ben çok beğendim burayı da. Sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Allah bereket versin inşallah. Güzel olur, hayırlı işleriniz olur. Görüşmek üzere. Sağ olun, sağ olun. Görüşürüz. Merhabalar. Burada da yine aynı şekilde çok güzel Moda Kuğu Butik. Hepsi birbirinden güzel hanımlar var burada da yine aynı şekilde. Burada her alanda istediğinizi bulabilirsiniz. Mesela böyle şortlu eteklerimiz var. Şurada takımlarımız var hatta. Şu gömleklerden. Mesela ben de bundan bir tane hemen alacağım. Çünkü yazın hem incecik hem de keten kumaşlar zannediyorum. Nasıl gidiyor? Memnun musunuz festivalimizden?
Memnunuz. Gayet güzel gidiyor.
Güzel, güzel. İnşallah bir dahaki sene çok daha büyük, çok daha güzel yaparız. Yine sizi görürüz aramızda inşallah. Hayırlı işler, sağ olun. Hatta burada da var hemen. <laughs> Bu da parfümcümüz ve çok tatlı bir hanım vardı sahibi ama bugün yok herhalde. Burada da hem parfüm var hem de terliklerimiz var burada istediğiniz şekilde. Çok rahat. İstediğiniz her markadan parfümlerimiz mevcut. Nasıl gidiyor? Hayırlı işler diliyorum. Memnunsunuz. Allah kolaylık versin. Hayırlı işler diliyorum. Burada da çantacı İsmail var. İsmail Bey şahsına münhasır bir insan. Kendisi farklı bir kişilik, neşeli bir kişilik. İsmail Bey, sizi bir iki dakika alayım mı? Çok güzel çantalar var. Buraya zaten giren hanım çıkmıyor.
Merhabalar.
Kimse bir tane çanta almıyor İsmail Bey sizden. Ben gördüm. En az 5 tane çanta alıyor. Çünkü İsmail Bey burada görmüşken hem ayakkabı, hem çanta, hem gözlük her alanda var. Mutlaka İsmail Bey'e uğrayın.
Bizde de ablam gibi yani hizmet var. Yani şimdi biz kendimizi duyuruyoruz bu halka mesela buradakilere.
Evet.
Her zaman güler yüzlüyüz. Kökü bizde. Alsınlar, mutlu olsunlar. Çevre yapalım, edinelim.
Tabii, tabii.
Yüzünüzü mahcup etmeyelim sizi.
Tabii ki de, tabii ki de inşallah.
Yani sizler bizi buraya kabul ettiniz.
Ya estağfurullah, olur mu?
Çok güzel bir organizasyon. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Memnunsunuz inşallah.
Tabii ki memnunuz.
Aynen. Çok memnun olduk.
Keşke yabancı dilimiz olsa birazcık.
Olsun. Türkçe de konuşsa da olur yani.
Keşke yani. Ama çok çok minnettarız size.
Ya ben de minnettarım.
Gerçekten.
Sağ olun. Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum.
Görüşmek üzere.
Festivalimiz tabii girişler çıkışlar çok yoğun, insanlar çok yoğun talep görüyor. Çünkü burada Esenyurt'ta ilk kez bir kadın festivali oluyor. Yani Esenyurt'ta kadın festivaller yapıldı ama ilk kez girişimci kadınlar ve üreten kadınlar festivalini ilk kez biz burada gerçekleştirdik. Tabii bunun haklı gururunu yaşıyoruz. Burada bugün bir ayakkabıcımız açıldı. Çok da şık ayakkabıları var. Şöyle renkli stilettoları var. Böyle aslında tam bir Pamuk Prenses ayakkabısı var. Böyle. Buradan Pamuk Prenslere duyurulur. Buradan alabilirler papuçlarını. Kızlar hayırlı işler. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyiyiz. Sağ olun. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Burada da benim komşum var. Bizim sitede oturuyor. Mehmet Ölçen. <laughs> Mehmet Ölçen bizim komşumuz. Ablasıyla beraber yapıyor bu işi. Burada da tencereler var ve birçok markanın, ben şahsen aldım ve kullandım. Gerçekten çok kaliteli. Battaniyelerimiz var, nevresimlerimiz var. Burada da yine aslında mahallemizdeki insanlara bir şekilde destek olmaya çalıştık. Nasıl gidiyor Mehmet? Memnunsunuz. İnşallah daha iyi olacak. Bugün çok daha yoğun bir katılım bekliyoruz. İnşallah güzel olacak. Kolay gelsin. Burada da minik bir şeyimiz var. Girişimci bir kızımız var. Leyla Hanım'ın kızı. Kendisi. Leyla Hanım hem kendisi hem de kızını, bütün çocuklarını çalıştırıyor. Onda da çok güzel böyle takılar var, kolyeler var. Böyle hem çocuklar için var hem bizler için var aslında. Buraya da uğramayı ihmal etmeyin bu güzel hanımefendinin yanına. Kolay gelsin. Evet. Biraz sonra tabii açılış yapacağız. Burada özellikle bizim kendi esnafımız da çok fazla destek olmaya çalıştık. Onlar da geldiler, açtılar, yaptılar. İnşallah bugün çok daha yoğun bir katılım bekliyoruz. İnşallah güzel olacak. Burada da yine bir komşumuzun şeyi var. Ev malzemesinin tasarımı var. Böyle ama çok güzel. Mutlaka uğramanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel çiçekler var, ev tasarım ürünleri var, fincanlar var, tasarım kutular var. Özellikle şunlar böyle çok güzel. Bu da burası da yine bir komşumuzun kendi tasarladığı bir ürün. Kendisine hayırlı işler diliyorum. Burada da yine bir şalcımız var. Şalcımız neredesin? Şalcımız çok anaç bir kadın. Bize şeftali getiriyor. Bahçesinden elma getiriyor. Devamlı bize bakıyor. Çok teşekkür ediyoruz. Nasıl gidiyor? Memnunsunuz inşallah.
İnşallah, inşallah. Yani alan çok fazla dolu. Zannediyorum şimdi bir misafirimiz geldi. Kendisine şöyle hemen, evet, İstanbul Milletvekilimiz Ravza Kavakçı geldi. Ravza abla sağ olsun her daim bizim yanımızda. Bir onu da ziyaret edebiliriz isterseniz. Kendisi tüm kadınlar, kendisi mühendistir. Aynı zamanda milletvekili ve çok çok projelere destek olmuş bir kadın ve kadınlara her daim destek olan, bize destekleyen bir vekilimiz. Sayın Vekilim, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İnşallah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne kadar güzel olmuş maşallah böyle.
Evet, evet, biz de böyle bir röportaj gibi yapıyorduk.
Ne güzel, ne güzel.
Sizi de gördük. Şimdi ben sizi tabii biz burada kadınlar şimdi sizin isminizi duyunca burada efendim <laughs> acayip mutlu oldular, dediler Ravza Hanım bizim tezgahımıza gelsin, bizim çadırımıza gelsin.
Hepsine gidelim inşallah.
Hepsine gideceğiz inşallah. Bizler Esenyurt'ta bir ilki gerçekleştirdik.
Evet.
Esenyurt'ta ilk kez bir kadın festivali düzenledik. Tabii kadın vekillerimiz hem mühendis hem kadın vekilimiz olarak gurur duyuyoruz sizinle.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben sağ olun.
Şeref duydum, onur duydum. Kadınlarımız için de aynı şekilde.
Benim için şeref, seçilmiş kadınların bir arada olduğu, sizin bu kıymetli derneğinizin böyle bir çalışması beni çok mutlu etti. Şöyle bir baktığımda görüyorum hem farklı ürünler var hem kadın girişimcilerin çalışmaları.
Evet, evet.
Şöyle ben de heyecanla bekliyorum. Çalışmalardan, bizim koşturmacadan alışverişe pek vaktimiz olmuyor. Böyle arada esnaf ziyareti bakarken diyorum ki ay şunlara bakayım sonra geleyim.
Biz şimdi <laughs>
O sonra bir daha gelmiyor.
evet, evet.
Ama şöyle inşallah ilk konuştuğum standtaki kardeşimiz de işlerinin güzel olduğunu söyledi.
Evet, evet. Çok şükür.
Bereketli bol kazançlar olsun inşallah.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Yani bu anlamda gerçekten Ravza Vekilim de, Ravza Vekilim gibi kadın vekillerimizin de bizler gibi STK'lara, kadın muhtarlara, kadın yöneticilere destek oluyor olması bizi gururlandırıyor, mutlu ediyor ve daha da şevklendiriyor. O yüzden tekrar Sayın Vekilimize ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Bütün kadınlar şu an sizi heyecanla bekliyor.
Ben teşekkür ederim. Evet, ben de heyecanla bekliyorum standları dolaşmayı.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Kaç saat alır bilmiyorum.
Sağ olun.
Arada kaybolursam haber verin.
Tamam. Çok alışveriş yapmayın.
Tamam, yapmayayım.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Sağ ol.